Aparite, apri, apushap, push. Aparite, apri, apushap, push. Şans bugün bizim eve bize köpek mi geldi anneciğim? He? Köpek mi geldi bizim eve şans bugün? He? Sen köpekten korkmadın ama değil mi anneciğim? Yukarıda tavada bekledin. He anneciğim? Gardrobun üstünde mi beklemiş benim akıllı kızım? Hiç köpek kardeşten korkmamış benim kızım değil mi şans? He? He annesin aşkısı. He bir tanesi benim Oxford mezunu şansım. Abuş benim kızım. Aferin benim kızıma. Hiç yaramazlık yapmadı ki benim kızım. Hiç. Sadece yukarıdan dolabın üstünden kafamın üstüne atladı. O kadar. Sonra yarım saat emcikledi. De Bu kadar yani.